yüz altmış dokuz on iki sıfır bir olursun. sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir. yüz K'da başlayacak dedim, on beş K var, haberiniz olsun. on beş K atmak zorundasınız. sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir. Takımda üç girmiş. Takımda üç gir. Yusuf teşekkürler takip için. Ya bence de tekli olsun. Hani eşli sıkıntı çünkü. Bak şimdiden başladılar. Teşekkürler Erkan, hoş geldin. Bence tekli mantıklı. Nasıl anlatabilir misin? Bir leş alacaksın. Ne altında ne üstünde. Yani ne sıfır ne iki leş olacak. Gözü gene sıkmıyor. <laughs> Psikopatlar. Pompik. Pompalı. Arkadaşlar soru sormayın. Hemen direkt oyuna girin. yüz K'da anında başlıyorum. Beklemeyeceğim. sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir. sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir. sekiz yüz altmış dokuz on iki sıfır bir. Sorularınızı şimdi hemen söylüyorum. Bir leş sadece artı bir. Bir leşin ne üstünde ne altında alabilirsiniz. Yani ne sıfır leş ne de iki leşiniz olabilir. Ve pompik yasak. Pompikle vurdunuz gördüğüm an zaten susadım ya. Tamam. Öf. Çocuk dur. Hah. Arkadaşlar şu anda İsta'da... Aha, internet yine gitti. Mi? Yok. Benim elimdeymiş, sorry. <clears throat> Yine etkinliğe atlayanlar var. U C'li U C'li altı yüz altmış U C. İsta'da şu anda U C'lerimiz indirimde. TikTok Tutku P U B G yazarsanız hikayeye girdiğiniz anda zaten görünüyor liste. Veya onun yerine girip mesaj atabilirsiniz. Mesaj attığınızda size e, söyleyemem onu. Söyleyemem. Hayır. Ban yerim. Manyak o ya. R P deyince anlıyorlar mı sanki? Anlamıyorlar. Şu an gelemezsin. Son herhalde odamız zaten. Hemen ikileş almış bak Ali. <laughs> Ali. Size müzik açayım da ben biraz kedimle ilgileneyim. <laughs> Elleme. Kediye. <gasps> Abla vurmuyorlar. Vurmazlar tabii. Ellemesin hayvana.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi, gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi.
Aha öldü. <laughs> Ersin. Ablam canlanma olsun hani loot için canlanmaya gitmek biraz saçma bence. Adam vurduktan sonra zaten gerek yok. Yine loot yapmak zorundasınız. Ahmet. Sana direkt öldü. Geçmiş olsun. Evet ölmüş direkt. Siz o lootları beklerken insanlar oradaki lootları yiyor yiyor. Erkan. Bak. Allah seni kahretmesin. Çocuğu niye yumrukla öldürüyor? Hayır, bence yanlış yapıyorsunuz. Söylemem. Veston çocuğun yerini niye söylüyorum ya?
Saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi, gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, yıldızlar dahi.
Biraz bunu izleyelim. <laughs> Geçmiş olsun. Abla yanıma baksana kaç kişi var. <laughs> Bak baktım Yusuf.
Şikayetim var.
Üf.
Üzdünüz beni, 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 oh. Gülmedi hiç yüzüm, güldürmedi kadar.
Bir. Eğer e, R P alırsa evet son el.
Güldürmedi kadar neden, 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 neden?
Bir R P alırsa son el.
Hayallerimi çalmışlar, almış kaçmış insafsızlar. Gözyaşlarım çocukluktan miras bana.
<laughs> Ahmet ya. Yapma. Başkası da yapıyor seninle beraber.
İnanmışım, aldanmışım, karanlıktan korkarmışım. Bu korkular çok eskiden kalmış bana. Karlar yağar baharda dallarıma. Günüm gecem karıştı sonbahara. Yeter yeter dünya düşman mı bana?
Bir.
Yeter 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 reva mı bana?
Birin üstüne çıkamazsın Ayaz. Tek gel. Abimin adına hala şaşırıyorum lan. <laughs> Herkes bir takip edebilir mi? Takip etmeyen varsa beni. Hep beraber bir takip edelim. Eğer böyle odalar istiyorsanız kurabilirim hafta sonları. <laughs>
Hiç yüzüm güldürmedi kadar.
Dört. <laughs>
Neden neden şikayetim var? Çok üzdünüz beni, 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 beni.
Aleykümselam. Dit hoş geldin. Ay dişime girdi. Dişim sızlıyor.
Gülmedi hiç yüzüm, güldürmedi kadar. Neden, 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 neden bilmem. Misketlerimi çalmışlar almış. Karlar yağar baharda dallarıma. Günüm gecem karıştı sonbahara.
Yapma lan. Yapma lan. Gitti.
Yeter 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 devam.
Tamam. Diğer kim var? Ersan.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ömer bir tane leş almak zorundalar zaten. Pusmayıp ne yapacaklar? Kurban olayım. Birazcık düşünsek mi biraz bazı şeyleri? Zaten tek leş alabiliyorsun. Pusmayıp ne yapsınlar? Yazık ya. Yazık la. Vurma lan. <laughs> Allah seni kahretmesin. Hayır.
Nenin tadı? Yazık lan, pusuyorlar ne güzel. <laughs> Ersan pusana.
Madem ki ay
Tutulmuş.
hani yıldızlar nerede? Zaten güneş geç doğar benim olduğum yerde.
Ne?
Olur mu hiç
Dur yavrucuğum, ısırma köpekçiğim. Sen kedi.
Benim yalnız
Abla aboneliğin bitmesine az kalmış, alsana. Ablam bana niye söylüyor?
sadece düş
<laughs> Gitti yanına yattı bir de. <laughs> Ersan. Allah seni kahretmesin.
Seni görür sadece. Oluverdim her gece.
Kör oldum.
Ay tutulmuş, hani yıldızlar
Abimi vurdular herhalde. Bakayım hele. Dur bakayım. Yo, vuramadılar daha. Win gerekiyor tabii ki. Birleş artı win. Astal teşekkürler takip için. Takip etmeyen varsa bir takibinizi alırım arkadaşlar. Mehtabın adı var. Aha gitti.
Tadı karanlık gecelerin yine
Takip eden isimlerini okuyabilirim. Takip ederseniz.
olur mu hiç
Sanma arkadaş.
duyulmayan sesi hoş. Kadehler bitti ama ben değil.
Geceler.
Geceler sarhoş.
İrgan. İrgan öldün İrgan. Kaç. Şerif kesine bereket. Teşekkür ederim. Hedefe yardımcı olacak birileri varsa rica ediyorum, varsa atın. Yoksa atmayın. Anmaymış kız, sanma değilmiş. Ben anma, sanma diye mi okudum?
Arkadaş, bir sevgili uğruna sen de benim gibi yanma arkadaş. O yaşlı gözlerine, sözlerine kanma arkadaş.
Alana mı öldün? Kurban olurum. Yani yan Erkan.
O yaşlı gözlerine, o yalan sözlerine kanma arkadaş.
<laughs> Bu Buran mı?
Giden gelir mi sandın, aldandın, boşa yandın. Bırakıp gitti seni, neden ismini andın?
<laughs> Kimse de görmüyor garibi. <laughs> Ay ya sabır ya Allah.
Anma arkadaş, anma arkadaş.
<laughs> Pandayla gezen kim? Vurdular lan Boran'ı. <laughs> Ersan vurdu. <laughs> Ulan Ersan bütün çocukların hakkına girdin. Puh sana. Şero'yla Sümeyye. <laughs> Ersan.
Geri gelecek, senden af dileyecek, sanma arkadaş.
Ağzını çarpayım.
Bir
Çimenliğin içinde yatmış, hiçbiri görmedi. Kaç kişi yanından geçti.
sanma arkadaş.
<laughs>
Yırt at gitsin resmini, artık ismi.
Ağlayacağım kız, ağlama kız. Ersan, Ersan. Ağzına çarpayım. <laughs> Ersan'ı bir sonraki el almıyoruz. <laughs>
Unut artık ismini, anma arkadaş.
Şaka yapıyorum ha, şaka yapıyorum.
Giden gelir mi sandın, aldandın, boşa yandın. Bırakıp gitti seni, neden ismini andın? Anma arkadaş,
<laughs> Efendim ablam.
anma arkadaş,
Ya sabır. Abi.
yanma arkadaş, yan.